Öğretmenlerim merhabalar. Şimdi sizinle son videomuzda tabii ki de hangi konu üzerine çekim yapacağız? Ölçme ve değerlendirmenin kritik kalan ve kritik olan diğer yerlerini şöyle bir özetleyeceğiz ve özellikle bunların ayrıntısını İ H L alan eğitimi kısmında bolca geldiğini, artık dört sorunun beş sorunun ölçme ve değerlendirme bilmekle ilgili olduğunu lütfen önemseyelim arkadaşlar. Peki o zaman haydi bakalım şimdi geriye kalan konularımızı, kritik olan konularımızı hatırlayalım. Öğretmenlerim, hata türleri Ö S Y M özellikle çok sever alan eğitiminde lütfen dikkat et. Peki hata türleri biliyorsunuz ki üçe ayrılır. Sabit, sistematik ve tesadüfi hata. Öğretmenlerim, sabit hata her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatalara biz sabit hata deriz. Hata tümüne ya da bir kısmına sistemli, kurallı bir şekilde karışıyorsa sistematik. Çünkü sistematik hatanın biz diğer ismine ne diyoruz? Yanlılık hatası diyoruz. Peki ölçme işlemine rastgele kuralsız karışıyorsa tesadüfi olacaktır. Sabit ve sistematik hatanın mantığı şu: bilerek, kasıtlı, isteyerek yapılıyorsa sabit ya da sistematiktir. Bilmeden, kendiliğinden ortaya çıkıyor ise tesadüfi diyoruz. Tesadüfi hatanın diğer ismine random, gelişi güzel hata da deniyor öğretmenlerim, biliyorsunuz. Ha, o zaman bilerek, isteyerek yapıyorsak ya sabittir ya sistematik, bilmeden oluyorsa tesadüfidir. Peki öğretmenlerim, bu yüzden ikisi de bilerek ve isteyerek yapıldığı için ikisinde de hatanın kaynağı, yönü, miktarı bilinir ve bu yüzden ikisi de düzeltilebilir. Demek ki bir yerde hata düzeltilirse bu yüzden ikisinde de geçerlik doğrudan düşer ama hatanın düzeltildiği bir yerde güvenirlik etkilenmez. İşte bu yüzden sabit ve sistematik hata bilerek yapıldığı için, düzeltilebildiği için güvenirlik değişmiyor ama geçerlik düşüyor. Ama tesadüfi hata gelişi güzel, rastgele, random, bilmeden olduğu için hatanın kaynağı, yönü, miktarı değiştirilemiyor, düzeltilemiyor. E bir yerde düzeltilemediği için, o ortamda hata oluştuğu için güvenirlik doğrudan, dolaylı olarak da geçerlik düşüyor. Yani sabit ve sistematik hatalar geçerliği düşürür, güvenirliği değiştirmez. Hata düzeltildiği için. Ama tesadüfi hatada hata düzeltilemediği için doğrudan güvenirlik dolaylı olarak da geçerlik düşüyor. Demek ki güvenirliği düşüren hata Tesadüfi hataymış öğretmenlerim. O zaman gelin örnekler düzeyinde bakalım. Şimdi canım öğretmenim sana soruda dese ki her öğrenciye her öğrenciye on puan ekledi diyor. Öğretmenlerim soralım. Bu bilerek mi yapılmış? Evet bilerek. Peki hepsine mi? Evet. Aynı miktar mı? Evet. O zaman hepsine aynı miktar oluyorsa, herkese eşit oluyor ise bunun adı sabittir. Peki dedik ki öğretmenlerim, sınavdaki her öğrenciye sınavda aldığı puana yüzde onunu ekledi derse bu niye sistematik oluyor? Şimdi öğrencilerin hepsine aldıkları puanın yüzde onunu eklemek neden sistematik? Kanka hepsini ekliyor ama bir öğrenci sınavdan elli alsın, öbürü altmış alsın, diğeri yetmiş alırsa elli alana beş, altmış alana altı, yetmiş alana yedi eklemiş olmuyor mu? Evet. O zaman kanka aynı miktar mı oldu, farklı miktar mı? E farklı miktar oldu. Ha, o yüzden sistematik oldu he mi? Peki demek ki önemli olan tümüne yapmak değil. Tümüne buradaki gibi on puan veriyorsa sabit. Ama bireylerin sınavda aldıkları puanlar birbirlerinden farklı olacağı için eklenen miktarlarda farklı olur. Bu yüzden sistematik olma nedeni budur öğretmenim. Sistematiğin ikinci soru tarzı da şu. Dedi ki mesela yazısı güzel olan öğrencilere beş puan ekledi. O zaman yanlılık var. Ha bir kısmına hata yaparsa da bir şey soracağım. Yazısı güzel olan öğrenciye beş puan ekleyen kim? Öğretmen. Bilerek mi yaptı? Evet. Bu nasıl tesadüf olsun ya? Tabii ki de bu ya sabittir ya sistematik. Bir kısmı olduğu için sistematik. Her öğrenciye on puan ekleyen bilerek yapmış. Ha peki her öğrenciye aldıkları puanın yüzde onunu eklemiş. E bilerek yapmış. Kanka bilerek yapıyorsa, isteyerek yapıyorsa, kasıtlıysa ya sabit ya sistematik. Herkese eşit. Sabit herkese farklı miktar ya da bir kısmınaysa yanlılık varsa o zaman sistematik olur. Peki sesi güzel olan öğrencilere fazla puan verdi. Sistematik. Sevdiği öğrencilere fazla puan verdi. Sistematik. Adam kayırma, insan seçme bir kısmına yaptık. Diğerlerinden bir ne diyorsa kanka o zaman orada sistematik. Ama biz adaletçiyiz, bir şey eşitlikçiyiz. Biz hepsini aynı miktarda yapacağız diyor ise o da sabit olacak. O zaman her öğrenciden on puan düşürmek. Bu da sabittir. Herkese eşit yapmış. Peki öğretmenlerim, o zaman bir sınavda öğrencilerin tamamı son beş soru yapamadı. Bu da sabittir. Niye mi? Herkes dolmuş mu? Eşit mi? Evet, o zaman o da sabit olacaktır. Canım öğretmenim, unutmayın. Sabitte de sistematikte de bilerek ve kasıtlı olur.
Peki ama dedi ki öğretmen toplamayı yanlış yaptı. Ha, o zaman o tesadüfi. Ama hocam bir şey sorabilir miyim? Sor. Ya öğretmen isteyerek hatalı topladıysa? Soruda öyle bir şey diyor mu? Demiyor. Ama hocam ya hatalı yaptı. Yorum yapma. Gözü kör olmayasıca. Senin fikrini mi sorduk? Eğer öğretmen kasıtlı yanlış yaptı dese tamam. Orada öyle bir şey demiyor ki. Öğretmen aynı zamanda arkadaşlar kötü niyetli bir insan olarak niye düşünüyorsun sen? Eğer öyle düşünmemizi isterse öyle yazar. Yorum yapmayın seçeneklere. Bir daha geriye döndüm. Öğretmenin toplamayı yanlış yapması. Hmm. Demek ki istemeden yapmıştır diyeceğim tesadüfi. Öğrencinin kaydırma yapması tesadüfi. Öğrencinin atıp da tutturması yani şans başarısı tesadüfi. He, o yüzden kaydırma yapmak, şans başarısı, kopya çekmek bunların düzeltmesi olamayacağı için istemeden farkında olmadan olacağı için tesadüfi diyoruz. Şimdi benim bazı öğretmenlerim sistematik hatayla tesadüfi hatayı karıştırır. Bak, tesadüfi hata bilmeden farkında olmadan olduğu için hatanın kaynağı, yönü, miktarı belli değil. Ama sistematik de belli. Gel şimdi bak. Şimdi bir kiloluk bir şey koydum, yüz gram eksik ölçtü. iki kilogram koydum, yüz gram eksik ölçtü. üç kilogram koydum, yüz gram eksik ölçtü. Hepsinde oldu mu? Oldu. birde de yüz, ikide de yüz, üçte de yüz. Hepsinde aynı miktar. O yüzden sabit. Bak ikinci örneği vereyim. bir kilogramlık şekeri koydum. Baskül yüz gram eksik ölçtü. iki kilogram koydum, iki yüz gram eksik ölçtü. üç kilogram koydum, üç yüz gram eksik ölçtü. Hepsinde hata var ama nasıl? birde yüz, ikide iki yüz, üçte üç yüz. Aynı miktar mı farklı mı? Farklı miktar. O zaman sistematik. Dikkat. bir kilogram koydum, yüz gram eksik ölçtü. iki kilogram koydum, elli gram fazla ölçtü. üç kilogram koydum, dört yüz gram eksik ölçtü. dört kilogram koydum, üç yüz gram fazla ölçtü. Nereye gitti? Ne zaman ne ölçtü? Bir mantık yoksa o zaman tesadüfidir. Tesadüfi de bazen yukarı, bazen aşağı olabilir. Ama sistematik de ya hep yukarı ya hep aşağıdır. Hatanın kaynağı, yönü, miktarı bellidir. Bu da sana kulağına bir küpe olsun canım öğretmenim. Haydi bakalım bunları hatırlattık, gelelim.
Klasik ölçme araçlarımıza. Bizim geleneksel ölçme araçlarımız bir yazılı, iki sözlü, üç kısa cevap, dört doğru yanlış, beş eşleştirme, altı çoktan seçmeli olmak üzere altı taneydi. Biz yazılı ve sözlüğe açık uçlu uzun cevap da deriz. Kısa cevaba uzun öğretmen boşluk doldurmada deriz. Peki yazılı yoklama hatırla üst düzey bilgiyi yani sentez ve değerlendirme basamağı ölçen, hazırlaması kolay, uygulaması kolay, puanlaması zor olan, subjektif değerlendirme yapılan, şans başarısının olmadığı ama öğrencilerin blöf ve şişirme yaptığı, soru sayısının az olmasından dolayı güvenirlik geçerli düşük olan geleneksel ölçme aracı yazılıydı. Sözlü, üst düzey bilgi ölçen, hazırlaması da, uygulaması da, puanlaması da zor olan, subjektif değerlendirme yapan, şans başarısının olmadığı ama çene kuvvetinin olduğu, soru sayısının az olmasından dolayı güvenlik geçerli düşük olan ölçme aracımız idi. Ezbere dayalı soruların sorulduğu, hazırlaması, uygulaması, puanlaması kolay olan, yarı ya da kısmen objektif puanlanan, Özgürcüğüm neden yarı ya da kısmen objektif oldu? Canım öğretmenlerim. Şimdi o boşluğa öğrenci istenen cevap yerine yakın bir cevap yazdığında bunu bazı öğretmenler doğru sayıyor, bazıları yanlış sayıyor. Yarı ya da kısmen objektif dememizin nedeni bu ay. Başka bir nedeni yok. Peki şans başarısının olmadığı, güvenirlik geçerli yüksek olan ise boşluk doldurmadır. Peki ezbere dayalı soruların ölçüldüğü, kullanışlılığı yüksek olan, objektif puanlanan ama şans başarısının en yüksek olduğu. Niye mi? İki tane seçenek var. Hay. Doğru, yanlış, doğru, yanlış, doğru. Atıp da tutturması oldukça kolay diyoruz. Peki güvenirlik geçerliği özellikle şans başarısı düşürtülürse yüksek olan ölçme aracımızdır. Eşleştirme, ezbere dayalı sorular sorulur. Öğretmenlerim kullanışlılığı yüksektir, objektiftir, şans başarısı düşürülmelidir. Eşleştirme testinde bir sütun ortadan ikiye bölünür. Sol tarafa öncüller yani sorular sorulur. Sağ tarafa seçenekler verilir. Birey öncülle seçeneği ne yapar? Bir araya getirir, eşleştirir, ismini oradan alacaktır. Çoktan seçmeli sentez hariç tüm basamakları ölçer. Hazırlanması en zor uzmanlık gerektirir. Objektif değerlendirme yapar. Öğretmenlerim şans başarısı vardır, düşürmek için ne yapıyorduk? Düzeltme formülü ya da seçenek sayısını arttırabiliyorduk. Güvenilir geçerli de en yüksek olan geleneksel ölçme aracımızda sözlü, özür dilerim, çoktan seçmelidir deriz. Unutmayın, iletişim becerisi sözlüğüyle üst düzey ölçülür ama üst düzey ya sentez ve değerlendirme basamağını en iyi ölçen yazılıdır. Ama güvenirlik geçerli en yüksek olan ise Çoktan seçmeli olacaktır canım öğretmenlerim. Peki gelelim portfolyo ile performans. Bir şeyin performans olması için ya uygulama ya da sentez basamağı gerekir. Örneğin öğrencinin abdest almanın nasıl olacağını göstermesi bir performans. Namazın nasıl kılınacağını göstermesi bir performans. Öğrencinin inançla ilgili bir kompozisyon yazması sentez olduğu için bu da bir performans. Ama hocam bir ayeti yazıp geldi, performans olur mu? Gözü kör olmayasıca olur mu o? O olur mu? Ayet, o bilme basamağı. Ya uygulama diyorum ya sentez diyorum ay. Ha, ikisi de olursa, ikisinden birisi de olsa biz buna performans deriz öğretmenim. Öğrencinin ürünlerini biriktirdiğimiz dosyaya da biz portfolyo diyoruz. O zaman şöyle bir ayrım yapsak. Portfolyo bir albüm gibidir. Performans bir fotoğraf gibidir. Öğrencilerin fotoğrafları bir performanssa bunların biriktirildiği, bir araya getirildiği albümde portfolyoya benzer. Yani ürünlerin kendisi performans, bunları biriktirdiğimiz yerin adı portfolyo olacaktır. O zaman öğretmenlerim, öğrencinin bütünsel gelişimini sağlayan portfolyo, daha çok psikomotoru geliştiren performanstır. Ha, bireye özel olan portfolyo, grupla da yapılabilen performanstır diyoruz. Aman dikkat arkadaşlar. Peki seçtiğimiz performansları da getirip neyin içerisine koyuyoruz? Portfolyonun içerisine koyuyoruz. Haydi bakalım. Öz değerlendirme, akran değerlendirme. Bireyin güçlü ve zayıf yönlerini görüp kendisini tanımasını sağlıyor isek, öğrenmeyi öğrenmesini sağlayıp meta bilişi geliştiriyor isek, aa, o zaman orada bir öz değerlendirme vardır. Ama demokrasi kültürünü, eleştirel düşünmeyi, değerlendirme kültürünü geliştiriyorsak akrandır. Çünkü özde kendini, akranda kankasını değerlendiriyor öğretmenlerim. Lütfen şöyle düşünmeyin. Akran değerlendirme şu demek değil. Ahmet çok temiz bir çocuk. Ayşe çok iyi bir kız ay. Böyle değil ay. Biz akran değerlendirmede kişinin karakterini değerlendirmiyoruz. Yaptığı performansı değerlendiriyoruz. Ahmet'in şiirini, Ayşe'nin kıldığı namazı değerlendiriyoruz öğretmenim. Yani karakterini değil, performansı değerlendirir. Bireyin kendini değerlendirmesi derken şu demek değil. Harika yemek yaparım, çok güzel konuşurum, ege ge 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 ağzına Kur'an'ın vuracağım. Naletçik, onu kastetmiyor hay.
Kişinin yaptığı performansı, namazı kılmasını, orucu tutmasını değerlendiriyoruz. Yani bireyin performansı değerlendirilir öğretmenlerim. Birincil tekil şahıs ekiliyle yapılıyorsa özdür. Arkadaş, arkadaşlarım kelimesi geçiyorsa akrandır. Nasıl mı? Gel bakayım kanka. Bak burada ne diyor? Peygamber kavramını tanımlayabilirim. Peygamberlerin insanlardan seçilmesi nedeni açıklayabilirim. Birincil tekil şahıs ekili olduğu için işte biz buna ne deriz? Öz değerlendirme deriz. Ama arkadaşım peygamber kavramını tanımladı. Ha, arkadaş kelimesi geçiyor ise akran, birincil tekil şahıs ekiyle soruyu kendisine soruyor ise öz değerlendirme deriz öğretmenlerim. Gel bakalım kontrol listesini, dereceleme ölçeğini, bunları kim kullanır? Öğretmen. Bir öğretmen davranışları evet, hayır, yaptı, yapmadı, var, yok, ha, ı, gibi ikiye ayırarak özelliği puanlıyor ise kontrol listesi. Kontrol listesinin rehberlikteki adına biz gözlem formları da deriz öğretmenlerim. Dereceleme ölçeğinin diğer adı Likert tipi ölçek. Yani bir soruda iyi, o kötü, orta, bir, iki, üç, dört, beş, katılıyorum, katılmıyorum, kararsızım, kesinlikle katılıyorum, kesinlikle katılmıyorum gibi. Ha, görüş geliştirmedeki gibi oluyorsa o dereceleme ölçeği. Unutmayın, kontrol listesi ikiye ayırarak puanlanırken dereceleme ölçeği üç ve üstü olmak zorundadır. Bu yüzden kontrol listesi varlık, yokluk bilgisi verir iken dereceleme ölçeği düzey bilgisi verir. Demek ki düzey bilgisini kontrol listesi vermez. Evet, hayır, yaptı, yapmadı. Peki surenin anlamını doğru okudu. Evet, hayır şekliyle puanlıyorsan kontrol listesi. Evet, hayır, bazen, çok iyi, iyi, orta, kötü şekliyle puanlıyorsan dereceleme ölçeği olacaktır öğretmenim. Peki rubrik, diğer ismi dereceli puanlama anahtarı ya da dereceli puanlama cetveli olarak karşımıza gelir. Rubrikte dikkat etmen gereken nokta neydi? Bir performansın neresine ne kadar puan vereceğini öğrenciye veriyordun kanka. Ona biz ne diyoruz? Rubrik diyoruz. Peki size bir soru. Şimdi şu bir rubrik mi? Ben geldim puanlamayı öğretmenlerim bir gülümseyen yüz, bir de somurtuk yüz koydum. Bu ne? Bu kontrol listesi. İkiye ayırmış. Peki canım öğretmenlerim şöyle olsaydı bir gülen yüz, Bir somurtuk yüz koydum. Bir de normal yüz koydum. Bu nedir o zaman? Ha, bu da dereceleme ölçeğidir. Peki bunun altına üç puan, iki puan, bir puan dedim. Olmaz. Bir şeyin rubrik olabilmesi için onun puanın altında açıklama yazacak. Yani üç puanı alman için bunu bunu, iki puan alman için bunu bunu, bir puan almak için bunu bunu yapacağını diyecek. Gel bakayım öğretmenim, şimdi sana gösteriyorum. Şimdi burada dikkat ederseniz projenin amacını hazırlama dört, üç, iki, bir demiş. Yani dikkat edersen puanın bir açıklaması yok. Puanın bir açıklaması olmadığı için neden mi dereceleme ölçeği? Çünkü ikiden fazla. Sadece bir ikide bıraksaydı kontrol olurdu. üç dört dediği için dereceleme. Peki şöyle olsaydı öğretmenim. dört puan alması için bunu yapacak. üç puan için bunu yapacak. iki puan için bunu yapacak. bir puan için bunu yapacak derse o zaman rubrik olur. Puanın açıklaması verilmezse rubrik olur. Peki canım öğretmenim, canım öğretmenim senin daha iyi anlaman için bak şöyle yapıyorum. Şurada şu ifadeler olmasaydı, şuralar olmasaydı, şuraların hiçbiri yazılmasaydı, sadece dört, üç, iki, bir olsaydı o zaman bu da ne olurdu? He, bu da dereceleme ölçeği olurdu. Ama arkadaşlar bunların bize açıklaması verildiği için biz onlara ne diyormuşuz? Rubrik diyormuşuz arkadaşlar. Rubrikler kendi içinde analitik ve holistik diye ikiye ayrılır. Ana, uy uşaklar, nerede ana görsem orada detay vardır, orada ayrıntı vardır. Peki hocam detay ayrıntı diyorsun da nerede var? Bak burada bir içeriği vermiş, iki görünüşü vermiş, üç harita elemanlarını vermiş. Tek bir şeyi mi puanlıyor? Çok farklı şey mi? Üç farklı şey. O yüzden ayrıntıya gitmiş analitik. Burada sadece içerik tek bir durumu puanlıyor olsaydı o zaman holistik, diğer bir ismiyle bütünsel olurdu. Yani tek başına bir ölçüt holistik, birden fazla olursa, bir araya getirilirse analitik olur. Analitik olursa detay olur. Detay olursa ayrıntı olur. Daha objektif puanlama olur canım öğretmenlerim. Hocam özetleyeceğim dedin de ayrıntıya gidiyorum. Ne yapayım ay? Öğren istiyorum canım öğretmenim.
Hadi bakalım gelelim alternatif ölçme araçlarına. Tanılayıcı dallanmış ağaç, yapılandırılmış grid, kelime ilişkilendirme testi, proje. Hadi projeyi hatırlayalım. Özgün somut bir ürünü sınıfta sunarsanız proje olur. Her bir proje öğrencinin performansı olduğunu biliyorsun. Kit ne? Bir kelimeyi veriyorsunuz. otuz saniye içerisinde çağrıştıran kelimeleri yazmasını istiyorsunuz. Formatif amaçlı. Tanılayıcı dallanmış ağaç doğru yanlış testlerine şans başarısını düşürmek için alternatif oluyordu hatırla. Yapılandırılmış grid ise şans başarısını düşürmek için çoktan seçmeli ve eşleştirme testlerine alternatif oluyordu. Peki bu kutucuklara ne yazıyorduk kankalarım? Seçenekleri yazıyorduk. Peki bir sorunun birden fazla cevabı olabiliyordu ya da farklı cevaplar birden fazla soruya denk gelebiliyordu. Bu yüzden şans başarısını düşürüyordu. O zaman canım öğretmenlerim, sizlerle neleri yaptık? Ha, ölçme ve değerlendirmede kritik olan başlıkları, alan eğitiminde karşınıza gelen başlıkları da ne yaptık? Hatırlattık. Canım öğretmenlerim, gönül isterdi ki tabii ki bütün her şeyi ayrıntısıyla anlatayım. O zaman da bu alan eğitimi dersi bitmezdi ki. Sıkılırdın, darlanırdın öğretmenlerim. Bu yüzden ne yaptık? Kritik olan eğitim bilimleriyle ilgili dikkat ederseniz gelişim, öğrenme, rehberlik, program geliştirme, sınıf materyal. Her derste bizim için kritik olan yerlere ben senin için özetleyerek değindim. Ayrıntıya gitmedim. Çünkü bununla ilgili YouTube kanalımızda neler var? Hocalarımızın anlatımları var. Oradan ayrıntıyı dinleyebilirsin istedik. Peki ben şimdi sizlerle alan eğitiminin son videosunda çektik, bitirdik. Öğretmenlerim, inşallah bu ben ve benim gibi hocaları dinlediğiniz son sınavınız olur ve bir daha bu sınava hazırlanmak durumunda kalmayacağınız bir sınav olur. Ve umarım bizim verdiğimiz emekler, sizin verdiğiniz emekler, ailenizin verdiği emekler artık öğretmenlerim taçlandırılır ve bir an önce ders dinleyen bireyler olmak yerine bizler gibi ders anlatan, öğrencilerinizin karşısında olan bireyler olarak görevinizin başına en kısa sürede geçersiniz. Canım öğretmenlerim, hepinizle tanıştığıma memnun oldum. İnşallah sınavda öyle bir sınav geçer ki, öyle bir sınavla karşı karşıya gelirsiniz ki söylediğim her şey kulağınızda böyle fısır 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 Böyle aklınıza gelir ve başta kendi emeğiniz, bizim emeklerimiz ve ailenizin emekleri taçlandırılır. Kurtulursunuz bu işkenceden. Sizlere güveniyorum. Sizleri öğretmenlerim seviyorum. Lütfen elinizden gelenin en iyisini bu sınavda yapıyorsunuz ve en iyi bu puanı alıp ve bu eğitim öğretimi bitiriyoruz ve öğrencilerimizin karşısına geçiyoruz. Artık ders anlatmaya başlıyoruz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah mesleği icra ederken dünya küçüktür bir yerde karşılaşırız. Dersiniz hocam ben sizi dinlemiştim hatırlıyorum dersiniz. Ben de derim ki ne güzel bir öğretmenimin da atanması noktasında acıcık da olsa küçücük de olsa bir katkımız olmuş. Niye mi? Çünkü öğretmenlik demek başkalarının hayatlarına dokunabilmek demektir. İnşallah sizin hayatınıza küçücük de olsa dokunabilmişimdir. Allah işinizi rast getirsin. Allah hepinize çalışma gücü kuvveti versin. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın öğretmenlerim.